Dostlarım hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Karambit'in CS GO Karambit serisinin ilk videosunu çekiyoruz. İlk olarak normal bir CS GO Karambit'le başlamak istedik. Hani diğer türlerine geçmeden önce ilk olarak siyah, normal standart CS GO Karambit'le başlamak istedik. Şimdi diğer karambitlerden farkı ne? Alican sen oradan bana diğer bir karambiti verir misin? Hani bizim ilk aldığımız karambitlerden birini. Fox Knife biliyorsunuz mükemmel bir bıçak. Hani ciddi manada mükemmel bir bıçak. Benim özellikle çok sık kullandığım bir bıçak. Hani mesela bak bu karambit sadece karambit olmak için yapılmış bir karambit. Çakı. Şu şekilde. Hani breaker diyor, yani Çin malı, net söylemek gerekirse. Çünkü niye? Artık bütün bıçakların kopyasını, replikasını yapıp üzerine breaker damgası yapıştırıp piyasaya salıyorlar. Bu çok eski bir bıçak. Hani benim aldığım ilk karambit. Sizin ilk gördüğünüz karambitti. Şunu bir kenara kaldıralım. Bu da Fox'un bir karambiti. Bu da yine çakı mekanizmalı ama gerçekten mükemmel bir bıçak. Hani benim bütün güvencemi verdiğim bir bıçak. Özellikle sık sık da kullandığım bir bıçak hani. Hatta özel harekatlarımıza tavsiye ettiğim bir bıçak. Defalarca bana soruyorlar. Hani sizin görmediğiniz yüzünüz de var. Biz sabah akşam aslında bir bakıma özellikle yoğunlukla güvenlik kolluk kuvvetlerimizin sorduğu sorulara cevap vermeye çalışıyoruz. Bu sebepten ötürü hani yoğunlukla önerdiğim bıçak budur. Karambittir. Biliyorsunuz Çınar Ekstrem sponsorluğunda çekiliyor bu video. Şu an Çınar Ekstrem'de kaç para olduğunu bilmiyorum ama 50 lira üstü indirim kodundan Keskin Güç'ün aşağı Alican onu bırakır. Hatta ben bunları anlatırken Alican size çoktan Çınar Ekstrem'in kendi sayfasından nasıl yapıldığını göstermiş olur. Satın aldığınız zaman ürün size bu şekilde geliyor. Kutuyu dıştan bir inceleyelim. Burada DPX biliyorsunuz bir marka var ama bu marka karambit üretmiyor. Hani bu markanın orijinal kendi web sayfasında karambiti yok. Tabi bu da garip bir olay. Nasıl bu kutunun üzerinde bu amblem varken ve bıçağın üzerinde bu amblem varken nasıl kendi sitesinde karambit üretmiyor, orasını merak ediyorum. Şimdi zaten bu konuyu biraz sonra ileride açık getireceğiz. Alican Bey sen yavaştan bu tarafa gel. Tekrar bir kurulalım. Arkadaşlara daha güzel bir görüntü verelim. Ondan sonra devam edelim. Evet dostlarım, şimdi siz diyeceksiniz ki lan bıçakla bir şey kesmeyecek misin? Bıçakla kesim olayları ve hareketler biraz daha ileri safhalarda olacak. Şimdi kutuyu ilk açtığınızda karşınıza nasıl bir manzara çıkıyor, bıçağın teknik özellikleri nelerdir vesaire, o kısma geçiyoruz. Siz daha yakından görebilin diye. Zaten fotoğraflarla bunları size daha çok iyi göstermeye çalışacağız ama biz yine de şey yapalım. Buradan bir giriş yapalım. Yani alacak arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar daha detaylı görmüş olsun. İlk olarak kutumuzu bu şekilde açtığımızda şu şekilde poşetiyle çıkıyor. Tabii ben ürünleri daha önceden açtığım için Instagram'dan takip edenler bilir. Özellikle Instagram üzerinden şuraya bir yere onu da bırakıyoruz. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Bütün güncel şeyler orada oluyor. Şurada bir adet Çakı Store'un ve Çınar Ekstrem'in kartı var. O çıktı.
Ve açtığımda bu geldi. Tabii bu bana geldi. Tanıtım yapmak için. Hepinize geliyor mu bilmiyorum. Alışveriş yapanların yoğu geliyor diyor. Burada da bir kod var. Bu kodu da videonun ortasında bir yerde vereceğiz. Biz bunu çekilişte normalde dağıttık. Sadece iki arkadaşımız dönüş yaptı. Geri kalan dönüş yapmadı. O sebepten ötürü her karambit videosunda bir 15 lira hediye çeki size vereceğim. O da şöyle kenarda kalsın. Şimdi ilk olarak karambitin bu şekilde poşette geliyor. Hop açıyorum. Bunu böyle ben bağladım. Bu kutuyla işimiz bitti. Burada da Blade HQ'nun şeyi var. Bir amblemi var. Blade'in şeyi falan var. Kutu güzel tasarlanmış. Ama şimdi ileride bu konuya bir nokta koyacağım. Videonun sonlarına doğru orijinal midir değil midir, nereden anlarız, neydir falan filan diye o konuya bir nokta koyacağız. Şu şekilde boyuna takılmak için bir adet ip çıkıyor. Bunu biz zaten şu şekilde taktığım zaman Alican beni gösteremeyecek tabii. Bunun fotoğrafını koyarız. Arkadaşlar görmüş olur. Kendinize göre ayarlarsınız. Kendinize göre nasıl ayar? Bunu taşımayın zaten. Bu arada tekrar tekrar en baştan söyleyeyim. Bu bıçağı kesinlikle ve kesinlikle taşımak yasaktır arkadaşlar. Taşıyan abilerimiz var. Hatta ciddi manada sana da göstereceğim şimdi bir videoda. Adamı hani burada laf atmak gibi... Ne yapıyorsun ya? Adama laf atmak gibi olmasın diye şey yapacağım. Göstermeyeceğim kim olduğunu ama hiç beklemeyeceğim bir insan bile bunu taşıyor. Hani ciddiyen bu işlerden anlayanlar da bu bıçak taşınmaz. Son dönemlerde CSGO'da görüp bıçağı alıp okula götüren ve yanında taşıyan bir iki tane saftirik gerizekalı yüzünden bıçak artık kanunen tamamen taarruz aracı olarak gözüküp yasaklanmıştır. Yanınıza kesinlikle taşıyamazsınız. Büyük cezalar görürsünüz. Kendine göre ayarlama olayı da nasıldır? Şuradan tutarsın, hop çekersin. Yapamadım, dur. Heh. Aa, elim ayağım bozulmuş. Şuradan bağlarsın abi. Kendi boynuna göre şeyini vermiş olursun. Şu şekilde daha kolay şekilde çözülebilmesi için. Böyle bağlarsın. Boynunda daha rahat durur. Şunu açayım şimdi. Yani kılıfı bu şekilde. Kılıf sağlam. Kılıfın da testini yaparız zaten, dayanıklılık testinde bıçağa zarar veriyor mu düştüğünde kalktığında falan filan. Onu da görürüz. Şimdi bıçak elime aldığımda ilk olarak gerçekten baya baya ağır. Hani bu bıçak ağır bir bıçak. Bence bir bıçakta ağırlık önemlidir baba. Bıçak ağır bir bıçak, güzel. Bıçağın tek parça olması da dayanıklılığını arttıran önemli bir etkenlerden biri. Bıçakta tek parça. Bu da güzel bir olay. Siz şimdi yakından fotoğraflarını görürsünüz. Şurada DPX, hani bu nasıl DPX diye mi okunuyor, nasıl okunuyor bilmiyorum. In amblemi var. Bu marka yoğunlukla orijinal bir markadır. Ama bu bıçak o markanın üretimidir. Bu konuda kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Videonun sonlarına doğru ne demek istediğimi anlayacaksınız. Amblemi var. Şurada gördüğünüz gibi bir adet kod var. Kutuların üzerinde de QR kod diye mi geçiyor bunlar? Onlar var. Hani ciddi manada güzel bir özenme var burada ama ondan sonra bıçağın şuralarında gördüğünüz gibi elden kaymaması için gerekli tırtırlar vesaire oluşturmuş. Ya bu bıçağı aldığın zaman zaten yanında taşıyamazsın baba. Şimdi neden bu bıçak yasak? Hani ben bunu alayım bir yere gideyim balık tutmaya gitmiştim falan filan diye bir açıklama yapamazsın. Hani bu bıçakla yakalandığın zaman. Biz bu uyarıları yapmak zorundayız. Çünkü neden alıp taşıyan kullanan biri olsa yani bana bir girdi çıktısı olmaz ama ne yazık yani bir kardeşimizin başı yanmış olur. Ne diyorsun ya? <laughs> Bu açıklamaları yapmamı kameramanla burada çatışıyorum bir taraftan size tanıtım yaparken. Şimdi karambitin dönme ve kavrama olayları nasıl? Gayet iyi. Güzel tasarlanmış. Masada sallayamam, çeviremem yani, kusura bakma, o kadar da değil. Olayları gayet iyi. Karambit nasıl kullanılır? Şu şekilde kullanılır. Dediğim gibi taarruz silahıdır. Çiftçiler tarafından kullanılıyormuş. Bu bilgileri çok önceden vermiştim. Tekrar vermeye gerek var mı bilmiyorum ama neredeydi? Afrika'da mıydı? Bir yerdeydi. Bir yerde işte çiftçiler tarafından kullanılan bir bıçakmış. Biraz sonra keskinliği falan da test edeceğiz zaten. Yani çiftçiler orak gibi şu şekilde tutuyor galiba. Hani düşüncem o. Bu şekilde şey tutuyor, pat çekiyor. Gayet de kullanımı kolaylaştıran bir şey. Türkiye'de ne amaçlı kullanılmalı? Bana göre askeri amaçlı kullanılabilecek bir bıçak. Karambit bıçakları. Neden abi? Direkt saldırı ve taarruz amacıyla çok rahat kullanılabilen bir bıçak. Özellikle bunun kullanım alanı şu şekilde pat zıt diye yukarı. Yani bunun daha fazla ayrıntılı açıklamasını yapıp midenizi bulandırmak istemiyorum. Hani olayı bu şekilde. Dediğim gibi taarruz amacıyla üretilmiş bir bıçak. Kesinlikle taşıması vesaire yasaktır. Haberiniz olsun. Sonra abi oydu, abi buydu, abi şuydu demeyin. Ek olarak da biz zaten karambit taşımak yasak mıdır diye bir video mu çekmiştik? Öyle bir video çekmiştik herhalde. Onun da iyi butonunu koymama gerek yok. Eski bir videoydu. Kamera kötüydü falan, çekim kötü. O yüzden gerek yok yani. Hani ürün bu şekilde. Şimdi Alican ekrana üşenmez de verirse size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Karambit CS GO bıçaklarının üretimini yapan marka Honsou, Honshu diye mi okunuyor bilmiyorum ama bu markadır. Nereden anladın diyeceksen bıçakların aynısını girip görebilirsiniz. Özellikle hiçbir siteye kolay kolay güvenmeyin çünkü benim de İngilizcem açıkçası net şekilde yok ama Knife Center adı verdiğimiz uluslararası bir şirkette Honsou karambit bulunuyorsa ve eğer DPX Gear adı altında bir karambit bulunmuyorsa zaten DPX'in kendi sitesinde de bir karambit yok. Hani bu sebepten ötürü bu ürün nedir baba? Büyük olasılık Çin'de toplanmıştır bu ürün. Türkiye'ye gelmiştir, üzerine bir DPX lambası vurulmuştur ki bu gayet rahat yapılabilir bir şey. Şu an piyasada neler neler yapılıyor. Koskoca Cold Steel'in ondan sonra hatta Cold Steel bize mesaj atmıştı. İsteyen bakabilir. Hangi bıçakta Cold Steel sustalı mıydı? Böyle şeyler oluyor. Tabi siz şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bıçağı aldığınız zaman yaklaşık 50 lira civarında bir şey alacaksınız. Ama Honsou'nun orijinal karambitini aldığınız zaman şuradan bakıyorum. 40 dolara alıyorsunuz. Yani hesapladığın zaman hatta dur. Aynen bak bunun aynısı. Şu an giriyorum. Alican inşallah gösterir bunları size. Buradan baktığım zaman hatta 130 dolar diyor. Bıçağın aynısı. Sadece üzerine Honshu yazanı. Honshu mu diye okunuyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. O 130 dolar, yani hesapladığın zaman abi kaç paraya geliyor? 360-370 liraya falan geliyor. Bu bıçak da keskin bir bıçak. Hani öyle çöp diyebileceğim bir bıçak değil. Kesiyor yani, kağıdı mağdı götürüyor. Şöyle vurayım. Zaten dayanıklılık ve kesim testini yapacağız. Şimdi Alican size bıçağın yakından fotoğraflarını gösterirken buradan gösterdiğim gibi bu bıçağın orijinali Honshu, Honshu nasıl okunuyorsa artık. Yani kesin emin olmak için girip şeyden de baktım arkadaşlar. Yabancı bıçak tanıtımı yapan sayfalardan, CS GO hayranlarından bıçağın orijinalini buldum ve baktım. Şu bıçağın videosu Cold Steel susturulmuştu diye yazmışızdır büyük olasılık. Bunun videosunun altında da Cold Steel'in yorumunu görebilirsiniz. Böyle şeyler oluyor. Şimdi ben teknik özellikleri önümden kağıttan okuyacağım. Ezber okumayacağım yani normal olarak size yanlış bilgi vermemek için. Alican da bir taraftan bıçağın size fotoğraflarını göstersin. Tanıtım çok uzun tuttu. Bir taraftan tanıtımı bitirmiş olalım. Bıçağın tamamen uzunluğu arkadaşlar 19 santim, yani 20 santim diyelim. Kabze uzunluğu 10 santim. Çelikmiş bıçak. Normal olarak 316H diyor. Umarım öyle bir çeliktir. Şimdi zaten dayanıklılık testinde çelik kendini gösterecek. Oradan daha iyi anlayan arkadaşlarımız bir yorum yapabilirler. Aşağıya belirtebilirler. Ben bıçakçı değilim. Bıçak üretmiyorum. Bu sebepten ötürü çeliklerden de fazla anlamıyorum arkadaşlar. İnşallah eğitimini alacağız. Öyle bir düşüncem var. Lazer bileme, yani lazer bileme nedir? Tekrar bir açıklama yapalım. Fabrikadan çıktığı gibi bıçak geliyor size. Yani özel bir bilemeden geçmiyor. Fabrikada, makinede bileniyor. ABS Tactical kılıf diyor. Yani şu kılıftan bahsediyoruz. Burada av ve kamp kullanımına uygundur yazmış. Avda kampta kullanılabilir. İşini görür. Hani deneyeceğiz şimdi. Testlerini yapacağız. Ama bu bıçak taşınmaz. Yani ava ve kampa götürülmez arkadaşlar. Söyleyeyim. Tekrar söylüyorum, taarruz amacıyla üretilmiş bir bıçak olarak geçtiği için taşınması yasaktır. Burada tekrar teknik özellikleri olarak materyal bıçak kısmı paslanmaz çelik yazılmış, toplam uzunluğu yazılmış, polimer ve saptan oluşuyor, zil çaldı. Dediğim gibi tanıtım bu şekildeydi. Fotoğraflardan daha net, daha yakın görmüşsünüzdür zaten bıçağı. Ben buradan da bir yaklaştırayım size. Ürün bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ali Can bunun yakından fotoğraflarını size gösterecek zaten. Şimdi sizlerle beraber eğer arka taraf müsaitse dayanıklılık testine geçelim arkadaşlar. Evet dostlarım, hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle beraber videonun da başında gördüğünüz gibi Everest Gaming Mouse, bu kaçtı? X10, aynen. X10'un karambitle dayanıklılık testini yapacağız. Aslında burada hem karambitin hem mouse'un dayanıklılık testini yapacağız. Videonun başında aşağıya gelip ulan biz bulamıyoruz sen kırıyorsun bilmem ne demeyin diye mouse'un kesinlikle bozuk olduğunu size buradan belirtmiş olalım ki bu 80 lira 90 lira civarında mı şu an, kaç para? O civarda herhalde, o civarda bir mouse. Hani bunu gidip de videoda parçalayacak kadar zengin değiliz. Bunu da burada belirtmiş olalım. Şimdi ben bunu pet şişe keser gibi şuraya bağlamayı düşünüyorum. Yani bir iki kere orada vurur, sonra yerde vururuz.
Çat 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 çat.
Kayıt.
Kayıt mı? Şuna bir sabitleyelim. Evet. Mouse'umuzu sabitledik. Bunu ben nasıl vuracağım ya? Neyse. Bir tane şöyle şunun üstünden geçireyim bir tane.
<laughs>
Evet arkadaşlar, karambit şuradan gelmiş. Buradan ipi koparmış. Yani şu başa gelmiş. Hala çalışıyor. Mouse sağlammış bak. Şurası hala çalışıyor. Buraya gelmiş. Hadi şimdi parçalayalım. <laughs>
Yapıştır.
Çok mu erken oldu? <laughs> Evet.
Yo oldu.
Bakalım bu bıçak da yamuldu mu? Birini yamulttuk, birini kırdık. Bakalım buna ne oldu?
Kadrajda niye yaptın?
Evet, bu hala yaşıyor. Ha? Ha kardeşine niye yapmıyorsun? Kusura bakmayın. Şurada bir tane daha geçireyim şunun içine. Oo, yine güzel yerden vurduk. Evet, içinde oynamalar başladı. Normal olarak yani. Bir de bu video tamamen eğlence amacıyla çekilmiştir ha. Herhangi bir markayı kötülemek veya herhangi bir markayı yüceltmek adına çekilmemiştir. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Evet. Mouse'umuzun üst kısmı çıktı. Oğlum harbi kaliteli mouse'muş ama ha. Baksana içine içine.
Paraya değer diyorsun.
Aynen. Bu Alican'ın eski mouse'uymuş. Biz bunu parçaladık. Alican'ın şimdi içi gidiyor her vurduğunda. Her vurduğunda o paranın 1 lirası gidiyor Alican'ın, işte öyle düşün. İçi böyle çıktı. Şu bölümü çıkaralım. Evet, mouse'un diğer tuşunu sökeceğim de sökebilirsem. Heh. Evet, söktüm onu da. Onu da söktüm. Ulan bıçağın daha kesim testlerini yapmadan içine ettik bıçağını. Buna daha fazla kesim testi yapmaya gerek var mı? Mouse parçaladım bıçakla. <laughs> Dur. Zaten bunun normal tanıtım videosu da uzun herhalde.
Zaten diğerlerini izlerlerse,
Ha?
oradan görürler.
Aynen. Diğer aynılar, sadece renkleri farklı.
Aynı bunlar.
Bunda fazla kesim testi yapmayacağım. Sadece mouse parçalayıp bırakalım. Şu yandaki tuşlar. İlk bunlar gitti zaten garibanlar. İçinde olduğu için. Alttan girelim bir de mouse'a. Lan. Elimi keseceğim. Hiçbir türlü şu an şey yapma yolu yok bunun yani. Çıkardım. Hayret lan, bıçağın hala ağzı yamulmadı. Aralarında en dayanıklısı bu çıktı herhalde. Bir tane de üstten yine patladı. Evet. Fındık şey soğan kırıyormuş gibi vuruyor. Şunun içini açmak istiyorum. İnsanlara bir gösterelim. Madem parçaladık. Gaming mouse'un içini görsünler değil mi?
Taş da bu.
Ha? Taşla mı vurayım? Dur bekle. Karambit dedik şimdi, ayıp olur. Taşla vuramam. Evet.
Oğlum harbi sağlam mouse'muş lan. Ne biçim mouse yapmış bu adamlar.
Yani 80 lira para alıyor.
80 lira bana verseler ben de o kadar sağlam olurum filan. Evet, bir şeyi çıkardım içinden. Dur, o çıktı, içeri girdi tekrar. Geri çık.
Ama şey diye tasarlamış. Sinirlenince kıramasınlar diye.
Vallahi sinirlenince millet kıramasın diye tasarlamışlar mouse'a bak. Neydi bunun markası?
Evet.
Everest miydi? Üf, çıksana babaş. Everest'ten niye sponsorluk almadık biz bu videoyu çekerken? <laughs> Dur şimdi. Everest sponsor oluyor mu?
Bilmem.
Düş düş. Düş düş. Heh.
<laughs> Ya onun için mi?
Evet, bunun için uğraşıyordum.
Kadraja da sokamadım.
Silindir. Açayım da içini açacağım. Yani bunu istediğiniz kadar sağlam yapın anasını satayım. Ya. Ya ayık olacaksınız. Size demiyorum bu arada. Şu an resmen şeyle kapıştım. Oha, içinde kablo var bildiğimiz bak. Evet. Evet, mouse'un içi bu şekildeydi. Söktük. Öyle çok da aman aman değilmiş yani. Parçalar kaliteli ama. Hoş yani. Şurada mıknatıs var. Evet beyler, video bu şekildeydi. Fazla uzatıp boş yapmayalım. Zaten videonun ana teması boşluktu ama hani boş bir işti ama yine de o şekildeydi. Bu bıçağın zaten diğer karambit fake videosundan, Gold Tiger'dan veya neydi diğerinin ismi?
Niye ayağa kalktın şimdi?
Kalkmıyor mu? Tamam, geride duruyor. Karambit'in zaten diğer karambit videolarında aynı, sadece rengi farklı. Diğer testlerin hani askı testi olsun, kesim, kağıt kesimi, ahşap kesim, su pet şişesi kesimi falan yapmıştık zaten. Bundan aynılarını uygulamayalım. Video zaten bayağı uzun oldu herhalde. Bu video 20 dakikaya yaklaştı galiba, bilmiyorum. O civarda bir video oldu. Siz de fazla sıkmayalım. Ürün bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Bir yorumunuz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sorunuz veya bir ne diyorlar ona?
İstek.
Ha? Bir istek, aynen. Bir isteğiniz varsa aşağıya yazmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bu arada CS GO serisi devam ediyor. Devam edecek. Bu CSGO'nun ilk videosu olacak değil mi? Siyah karambit.
İlk videosu bu mu?
Siyah karambit ilk videosu olsun. Siyah sonuçta. Sap gibi.
O zaman biz niye kesim testlerini bunda göstermedik?
Ya boşver, diğerlerini de görürler ya. Her çarşamba saat 12'de karambit gelecek.
<laughs> Bir hafta daha bekle.
Ağustos boyunca her çarşamba karambit gelecek. Size bütün karambitleri göstereceğiz tek tek. Uzatmayalım videoyu fazla. Bayağı rüzgar var. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum dostlarım. Görüşmek üzere. Sonraki videolarda görüşürüz.